Sizi tanıyabilir miyiz?
Emine Deniz Sakönder, Yalı Çiftlik Mustafa Yazıcı İlkokulu Ortaokulu'nun okul müdürüyüm. Yaklaşık 10 yıldır bu sanat ile uğraşıyorum. Sanatımızın adı 3 boyutlu kağıt rölyef sanatı. Rölyef dediğimizde kağıdın kabartılmasıdır. Sergimize şu an 22 tane eserimi sergiye sundum. Tabii ki de sürekli yapıyorum. Hobi anlamında yaptığım için sürekli devam ediyorum. Boş zamanlarımla uğraşıyorum. Daha farklı sanatlı eserlerim de var. Keçe dövme, keçe üzerinde çok fazla yapıyorum. Geleneksel el işleriyle çok fazla yakından ilgiliyim. Daha önce Halk Eğitim Merkezi'nde idarecilik görevinde bulunmuştum. O sırada tabii ki de bu geleneksel sanatlarımızı öğrenme fırsatı yakaladım. Kurslar düzenleyerek hem kurs denetimleri hem de kendimle kurslara katılarak eğitimimi almış bulundum. Şimdi büyük bir zevkle hobi anlamında devam ediyorum çalışmalarıma. Sanatseverlerimizin de fikri edinmesi adına, böyle bir sanatın varlığını öğrenmesi adına da bu sergimiz bir sebep olmuş oldu. Katılımcılara teşekkür ediyorum.